Hakile hakile boşu dikkat çek.
Ha emice güzel tut.
Hoca hakile boşsun.
Ha.
Tamam.
Hani hani keri katı.
Uçadı konu bazı onu.
Ha.
Hiç mi o galiba?
Ha.
Bismillah.
Hadi Ahmet abi seslensin.
Heyecan yapmana gerek yok.
Hadi.
Seslenmesin, yıkmıyor onu.
Yavaş yavaş çekin.
Çek, çek!
Çek çek. Yavaş çekilmiyor.
O başlarken de hani ilk hareket yaparken.
Hamda İmamovic da Mustafa Çekon. Mustafa kim çıkamayacağım.
Tamam tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi. Ha.
Hadi hele şükür.
Utanç, utanç.
Çekelim çek çek abi.
Utanç.
Keşke bir işte kamerayı getirseydim.
Bu Demircioğlu'nun ayıbı olsa.
Evet, evet.
Vallahi billahi ya.
Torunu olarak utanıyorum. Reklam edeceğim sizi vallahi.
Ben şimdi internete koyunca onlar utansın.
YouTube'e veririz, YouTube'e. Seyyar.
Hayır ben bir sene köyüme çıkartıyorum.
Ayıptır ya.
Haber hava çekiyorum.
Evet.
Hadi şey.